Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size güneş enerji santrallerinde kullanabileceğiniz alternatif solar paneller hakkında bilgi vermek istiyorum. Bugün özellikle değineceğimiz konu cam cam olarak adlandırılan solar paneller. Piyasada maalesef birçok firmada hala arayıp sorduğunuzda hangi panelleri bulabiliriz diye size verdikleri cevap hep aynı oluyor. Polikristal var, monokristal var. Polikristal biraz daha uygun fiyatlı, monokristal biraz daha pahalı. Hatta tuhaf tuhaf şeyler, içerikler var. Mesela tarımsal sulamada kullanıyorsan monokristal değil de polikristal kullan gibi, sadece iki tane panel varmış gibi söylemlerle karşılaşıyoruz maalesef. Ama bu devri bizim bir an evvel atlatmamız, geçmemiz lazım. Ben daha önce size belki bir sene, 1,5 sene önce bir video çekmiştim. Şu an piyasada bulabileceğiniz en az 8-10 çeşit ticarileşmiş solar paneller var. Parasını verip alabileceğiniz, çatınıza koyabileceğiniz paneller var. Ama biz hala polikristalden, monokristalden bahsediyoruz. Bizim burayı bir an evvel atlamamız, tabiri caizse level atlamamız gerekiyor. Bugün size anlatacağım panel ise cam cam olarak adlandırılan panel. Adıyaman'da fabrikası bulunan GTC firmasının ürettiği bir ürün. GTC ile bizim tanışıklığımız oldukça eskiye dayanır. Aslında onların bir deney sistemi için ben o zaman inverter firmasında çalışıyordum. O firmanın ürününü getirip oraya montajını yapmıştım. Orada bir eğitim de vermiştik. Bu konuyla alakalı yıllardan beri hep farklı ürünler yapma peşinde koşan bir firma. Bu sebeple ben hakikaten kendi adıma severek takip ediyorum yaptıkları işleri. Bu videoyu çekmemizin nedeni de o. Dedik ki maalesef fabrikanıza henüz ziyaret edemiyoruz. En azından siz bize bazı videolar gönderin. Ben onun üzerine burada bu videoyu hazırlayayım. Güneş enerji sistemlerinde cam cam paneller özellikle bifacial olarak adlandırılan çift yüzeyli panellerle çok daha fazla üretim yapma şansınız oluyor. Bizim güneş enerji sistemlerinde en büyük sıkıntımız şu: alanımız limitli. Bu alan limitli olduğu için de üretebileceğimiz güç belli ve bu sebeple mesela arabalarımızın çatılarında, tavanlarında güneş panellerini henüz görmüyoruz. Bifacial olarak adlandırılan yani çift yüzeyli güneş panellerinde ise arkadan yansıyan ışıkla dahi elektrik enerjisi üretebiliyorsunuz. Bu da normalde örnek veriyorum 320 wattlık bir paneliniz varsa bunun 320 değil de 340-350 bandına gelmesi veya 370 wattlık bir paneliniz varsa 400 watt, 420 watt bandına gelmesi gibi durumlara neden olabiliyor. Tabii ki bu arkadan yansıyan ışığın ne kadar bize katkı sağlayacağını aslında belirleyen birkaç faktör var. En önemli konu da yansıdığı yüzey. Yerimiz eğer zemin beyazsa daha fazla yansıtıyor ışığı ve bu şekliyle daha fazla bir üretim yapma şansınız oluyor. Yerin çimen olması, yerin çakıllı olması Veya farklı renklerde olması, toprak olması, bunun haricinde panellerinizin yerleştirilme açısı gibi birçok faktör var. Bunların hepsi kurgulandığında doğru bir şekilde bir araya getirildiğinde %10, %15 bandında daha fazla üretim size sağlayabiliyor. Bununla ilgili detayları vereceğim size. Solar panellerde artık trend yavaş yavaş 72 hücreli panellere doğru kayıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu datasheet'te de bakıldığında en dikkat çeken noktalardan bir tanesi 30 yılın sonunda dahi hala %84 çıkış garantisi verebiliyor olmak ve bunun yanı sıra da bağlantı şeklinize saha şartlarına göre %7 ila %15 bandında daha fazla güç size sunabilme kapasitesi sunuyor. Biraz önce anlattığım sebeplerden ötürü. Balkon gibi yerlerde, çatılarda, araba otopark üzeri veya bina giydirme sistemlerinde, arazide ve özellikle seralarda çok estetik duran bir ürün. Bakıldığında hakikaten görsel anlamda da standart panellerden kendini ayırt edici özelliklere sahip. Aslında en dikkat çeken testlerden bir tanesi Endurance testinde 6x daha dayanıklı olduğunu görebiliyoruz. Bu solar panellerin 1500 volt sistemlere göre dizayn edilebiliyor olması gerçekten önemli bir özellik. Daha sonra bununla ilgili bir videoda hazırlayacağım. Onun dışında metrekareye düşen güç olarak bakıldığında 208 watt gibi bir güç sağlayabiliyor standart test şartlarında bu paneller ve metrekarede yaklaşık 13 kilogram gibi bir ağırlığa sahip. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de AA sınıfı yangın sertifikalı bir ürün olması. Ürünlerin toplam garantisinin 12 yıl olduğunu ve kullanım beklenti ömrünün de 30 yıllar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda GTC firması bir Ar-Ge firması. 2013 yılından beri özel Ar-Ge belgeli olan bir firma. Panel üretiminin yanı sıra ürettiği bu cam cam panellerinin düzgün bir şekilde monte edilmesi anlamında da çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaların neticesinde de bu paneli tutacak tutacaklar dizayn etmişler ve bununla alakalı da kendi ürünlerini en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde tutacak ürünü bulmak için ciddi bir çaba harcamışlar. Özetlemek gerekirse Bifacial olarak adlandırılan paneller normal panellere nazaran daha fazla üretimi garanti ediyorlar. Arkasından yansıyan ışıkla dahi elektrik üretimine katkı sağlayabiliyor. Böylece aynı alanda standart panele göre daha fazla güç üretebiliyorsunuz. Bu sebeple totalde fiyat anlamında bakıldığında birebir karşılaştırma, birebir aynı fiyat olduğunu dahi söylemek mümkün. Normalde Bifacial panelleri sadece ön yüzeyindeki ürettiği güce göre konuşuyorsunuz ve fiyatlama yapılıyor.
Arka yüzeyden yansıyıp gelen ışık ekstra olacak enerji sizin için ücretsiz olmuş oluyor. Totalde bakıldığında standart monokristal panelle bifacial olarak adlandırılan çift yüzeyli panelin toplamdaki birim maliyetleri, size olan maliyetleri aşağı yukarı birbirine yakın olduğunu söyleyebiliriz. Detaylı fiyat konusunda projenizle alakalı GTC firmasının iletişim bilgilerini sizle paylaşacağım. Onlarla bu konuyu görüşebilirsiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.